Selamun aleyküm arkadaşlar. Emoş'un mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar. Şimdi bugün e, fırında makarna yapacağım. Beşamel soslu. Buraya şimdi tencereme beş bardak su koydum. E, kaynamaya bıraktım. Evet, şimdi suyumu koydum, kaynıyor. Burada bir paket fırın makarnalık makarnam var. Böyle görüyorsunuz. Spagettim. Burada yarım çay bardağı sıvı yağım var. Burada bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Çok az bir şey margarin var. Burada iki yemek kaşığı unum var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı karabiberim var. iki bardak sütüm var. Beşamel sosunu hazırlayacağım şimdi. Sıvı yağımı koyacağım. Margarinle tereyağımı da koyup unumu da koyacağım. Kavuracağım bunu. Güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet, unum güzelce kavruldu. Bakın. Çok güzel bir şekilde kavruldu. Ben şimdi buna sütümü ilave edeceğim. iki su bardağı sütüm vardı. iki yüz mililitre karıştıracağım. Topaklanmaması için. Şimdi tuzumla karabiberim var. Şimdi bu kıvam alana kadar karıştıracağım. Burada suyum kaynadı. Ben şimdi suyuma buradan iki tatlı kaşığı tuz koydum. Şurada bir iki damla zeytinyağı damlattım. Şimdi bunu böyle içine koyacağım. Burada pişsin. Pişmeye bırakacağım. Evet, makarnam pişti. Makarnamı ben şöyle makasla, böyle börek makasım var mutfakta kullandığım. Küçük küçük şekilde kestim. Doğradım, böyle hazır ettim. Zaman kaybetmemek açısından. Şimdi e, makarnam, beşamel sosum da oldu burada. Ben şimdi makarnamı şöyle bir borcama boşaltacağım. Şöyle. Hemen beşamel sosumu da üzerine boşaltacağım. Şöyle bir harmanlayacağım bunu. Güzelce bir karıştıracağım. Evet, beşamel sosumu güzelce yaydım. Tepsinin her yerine eşit bir şekilde karıştırdım. Şimdi kaşarlarımı bolca üzerine serpeceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımda güzelce kızartacağım bunu. Alt üst güzel kıpkırmızı olacak. Sonradan fırından çıkardıktan sonra tekrardan göstereceğim servis zamanında zaten.
Şimdi şöyle arkadaşlar, her beşamel sosta fırına önceden vermiyorum. Makarnada hepsini birlikte üzerine kaşarını ekleyip fırına veriyorum. Yoksa normal yemeklerde biraz sulu olduğu için beşamel sosla yemeğin birbirine karışması açısından önceden bir fırına veriyorum. Onu bir fırınlıyorum, birazcık sertleşiyor beşameli. Ama makarnanın beşameli börek gibi olacağı için biraz daha katı yapıyorum. Üzerine de e, kaşarını hemen ilave edip fırına gönderiyorum. Bunu söylemek istedim. Evet arkadaşlar, fırın makarnam da pişti. Fırından aldım şimdi. Biraz çok sıcak ama keseceğim gene de bir dilim size göstermek için. Mübarek ezan da okunuyor. Allah herkesin cumasını kabul etsin. Şöyle kenarlarını şöyle boşaltayım. Daha çok sıcak. Bir iki dakika kalsa daha güzel olacak ama benim zamanım yok. Şimdi yemek için bekliyorlar. Erkekler cumadan çıkmadan bayanlar yiyor. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde bu makarnamız pişti. Şimdi bunu buradan alacağım. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel bir şekilde tam kıvamında oldu. Ben börek gibi olması için birazcık beşamelini katı yap, koyu, koyu yaptım. Ee, diğer yemekler gibi olmadı. Şöyle bakın. Çok güzel kaşarı falan uzuyor. Şöyle. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. E, yapacaklara da fikir olsun. Herkese hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.